Herkese merhaba. Yeni bir Göbekli Gezginler videosuna hoş geldiniz. Bugün yine bir kamp tanıtımındayız. Neredeyiz? Taarruz Offroad'dayız. Burada gerçekten çok güzel karavanlar var. Bakın şu karavan Sprinter dört çarpı dört mükemmel bir karavan. Ama benim tanıtacağım karavan şu an tam karşımda. Hemen dönüyorum. Döndüm ve arkamda kalıyor. Bugün tek başıma çekim yapacağım için beni daha az <laughs> göreceksiniz. Bir açıdan güzel, bir açıdan <laughs> tabii kötü. Ama şu an bu karavanın her şeyini size anlatacağım. Bu karavan bence Türkiye'de bir ilk. Neden mi dersiniz? Gelin içine girince size anlatayım. Hadi içine girelim bu karavanın. Evet, bu karavan Lions Concept karavan ve Taarruz ekipmanları işbirliğinde yapılan bir karavan. Şöyle hemen gördüğünüzde önce çok sıradan normal bir karavan gibi gelebilir. Ama içine girdiğinizde şuraya dokunduğumda evet, bu bir alüminyum karavan. Karavanın her noktasında alüminyum var diyebilirim. Şimdi önce size karavanı şöyle genel bir göstereyim. Ondan sonra detayları tanıtmaya başlayacağım. Evet, ön tarafı. Evet, şimdi karavanı biraz tanıta, tanıtabilirim. Genel olarak şöyle dışını gösterelim önce. İçini gördük. Şimdi dışını. Arkada bu şekilde güzel bir kutusu var. Üst tarafa bir tane araçüstü çadır atmışlar. Yani merdivenle yukarı çıkıp misafiriniz geldiği zaman orada kalabiliyor. Komple bir sepet var ve dışa açılan tenteniz var. Tente de Alman malı diye biliyorum ama markası neydi onu bilmiyorum. Arkada kutunuz var malzemeleri koyabileceğiniz. Evet, şöyle arkasını göstereyim size. Buraya motorunuzu, bisikletinizi, istediğiniz herhangi bir şeyi buraya rahatlıkla koyabilirsiniz. Önce arkadan mı başlasam diye düşünüyorum. Yan tarafını göstereyim. Burada dış duşu var. Yanlara daha rahat yatılması için bakın şurada bir fark koymuşlar. Çünkü bu karavanlar birazcık daha dar olduğu için diğer Ducato'lara göre yanları büyüterek daha rahat uyumanızı sağlıyorlar. Evet, arkada işte yine sepetin devamı. Her tarafta ışıklarımız var. Buraya kar paletlerini koymuşlar. Dış duşumuz burada. Yedek lastiğimiz burada. Yani bu arabada aslında her şey düşünülmüş. Evet, şu anda karavanın içindeyim.
E, gayet boy hizasını gösterebilmek için kendimi gösteriyorum. <laughs> Yoksa bugün dediğim gibi genelde kamera arkasında olacağım. Şöyle tekrar göstereyim. Boy tam iyi. Yani şu an benim bir yetmiş sekiz boyum. E, bir yetmiş sekiz boyun üstüne bir dört beş parmak yakın daha fark var. Şimdi karavanın içinden bahsedeceğim hemen size. Kamerayı döndüreyim. İçinin güzel özelliklerini göstereyim size. Bu karavanda en sevdiğim şey malzemenin işçiliği. Hemen devam ediyorum. Şimdi karavanın her noktasında metal, yani alüminyum kullanılmış. Şöyle baktığınızda burada bir depolama alanı sağlanmış. Devam ediyorum. Burası iki tane şey, e, koltuk geri dönüyor. Burası gayet güzel, yeterli bir alan olarak kalıyor. Burada yine bir koltuğumuz var. Yine bir dolabımız var. Bütün camlar karavan camı, yani <laughs> dandik bir cam markası değil. Berhimi'nin hepsi dışa açılabiliyor. Sineklikli, gayet on numara bir, e, cam. Diğer türlü diğerlerinde yalıtım gerçekten çok yetersiz oluyor. Şöyle devam ettiğimde burada gayet güzel bir panel var. Yani sıcak suyunuz, boileriniz, ondan sonra sisteminiz, akünüzü, işte sonra su seviyenizi hepsini buradan takip edebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada U S B şarjlarını, on iki volt şarjlarını, boiler açılışını hepsini buradan takip edebilirsiniz. Burada bir depolama alanı var. Ayrıca burada şeyimiz var. Akü, güneş panelinin gelen akü bunun altında ve basto bu şekilde bunun içinde dönebiliyor. Şimdi burada mutfağa geldiğimizde mutfakta yine aynı şekilde hepsi alüminyumdan yapılmış. Burası ahşap desenli, sonradan boyanmış. Şöyle depolama alanını göstereyim. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yani burada da kullanabilirsiniz. Yukarı çıkarıp burada da kullanabilirsiniz. O tamamen sizin seçiminiz. Şunun büyüklüğüne bakın. Onu göstermek istedim. Şeylerimiz. Evet. Raflarımız. Daha yeni olduğu için daha sıfır yapıldı bu karavan. İlk videosunu çekmek bize nasip oldu. Burada geçişi kapatmak için şöyle bir kapımız var. Dometic buzdolabı. Yani bilen bu markayı bilir. Lavabomuz, işte burada iki yüz yirmi voltumuz. Yine aynı şekilde çift kornaklı depolama için dolaplarımız. Burada dolaplarımız. Evet, ışık biraz patlıyor ama yine de güzel gözüküyor. Şunların içini göstereyim. Hepsinin şeyi standart kapanma kulbu. Evet, tuvalete gelelim. Evet, tuvalet. Şuradan lambasını yakalım. Dıştan kasetli bir tuvalet. Burada göstereyim. Duşu burada. Duşu burada alabiliyorsunuz. Gayet güzel ve profesyonel yapılmış bence. İçi C T P panel kaplı.
Evet, burada bir depolama alanı var tekrardan. Kapatıyorum. Dediğim gibi bu karavanın ilk defa biz videosunu çekiyoruz. Gerçekten çok güzel bir karavan. Şöyle tekrar göstereyim. Bir de arkasını turlayalım. Arkasını turladıktan sonra size bu karavanından biraz bahsedeceğim. Dediğim gibi burada tekrar depolama alanı var. Şöyle her iki noktada da mesela şuraya sandalyelerinizi çok rahatça koyabilirsiniz. Tentenin ayağı burada. Ee, burada bir yine şey var, dolap var. Burası bu arada boiler sistemimizin olduğu güzel bir işçilik. Hem yanlarını depolama alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Kapattım. Bunun güzel yanı bu bu şekilde katlanıyor. Şu an yapmam çok zor. Burada noktaları var. Bu şekilde katlanıp ortası bomboş, geniş bir alan, eşya ve malzeme taşıma için kullanabiliyorsunuz ve isterseniz oturabileceğiniz, yani oturmak isterseniz de direkt bu alanda oturabiliyorsunuz. Şimdi biraz karavandan bahsedeyim. Bu karavanın özelliğinden ve şeyinden bahsedeyim. Evet, beni bilen biliyor. Ben karavanları çok seviyorum. Özellikle farklı karavanları incelemeyi seviyorum. Bunlardan biri de Lions Concept'in karavanlarıydı. Daha önce işte festivallerde de geldiğimizde oh, wow diyordum işçiliğine. Şimdi Taurus'la işbirliği yapıp çok güzel bir karavan ortaya çıkarmışlar. Peki bu karavanın özelliği ne? Direkt konuyu uzatmadan direkt yine nokta atışı ilerleyelim. Bu alüminyum bir karavan. Yani ne demek? Alüminyum karavan olması normal ahşapa göre çok daha hafif. Yani siz yol alırken e, sizin mazotunuzu düşürecek, arabayı yormayacak, en önemli özelliği ses yapmayacak bir karavan bu. Alüminyum olmasının diğer bir özelliği de, şimdi bilirsiniz hani birçok karavancı, karavanlar bir noktadan su alabiliyor. Su alır, oradan su alır, buradan su alır. İşte çekmeceyi çekersiniz, ah ulan evyeden su akıtmış dersiniz ve orası şişmeye başlar. Ben bizim karavanda bu tahta zemini değiştirmiştim mesela. Benden sonra alan onlar da değiştirdi. Neden? Çünkü şey oluyor, yani onundan altındaki dolaplara su geliyor. Ne kadar kavak kontrada kullansanız, şey kullansanız belli bir süre sonra deforme oluyor. Ama bu karavanda böyle bir olay yok. Burası tamamen alüminyum olduğu için ve özel toz boyayla boyandığı için böyle bir risk ortadan kalkıyor. Ve yani nasıl denir, size güzel bir his uyandırıyor.
Giderken yolda kesinlikle hiçbir şekilde ses yapmıyor. E, karavanınız hafif oluyor. E, daha ne istersiniz yani? Bir de şak şak hemen oturup böyle yani daha hızlı bir e, montaj süresi oluyor. Tabii burada renkler, renk seçimi önemli. Şimdi buranın renk seçimi gri biraz. Hani bunu sevmeyenler için çok farklı renkler var. E, bunlar ahşap desenli. Yani normalde alüminyum baktığınızda ama ahşap deseni yapmışlar. Çok güzel bir hava katmış. E, başka ne avantajından bahsedebilirim? E, karavanın yani kullanışlı olması çok güzel karavanın. Yani her iki taraftan da malzeme alıp çıkartabiliyorsunuz, alıp sokabiliyorsunuz. E, kullanılan bütün işçilikler, malzemeler on numara. Yani alüminyum karavan tercih edilir mi? İlerleyen süreçlerde nasıl olur diye sorarsanız bana, bence tercih edilir. Yani bunu firmalar yapmaya başladıkça hem arabanın yükü azaldığı için hem işçilik maliyeti azalıyor, hem e, nasıl diyeyim marangozluk bir derdimiz kalmıyor. Direkt metal, kendi işinizi halledebiliyorsunuz metalden. O açıdan bence çok mantıklı. İlerleyen süreçlerde bu karavanlar çoğalacağını düşünüyorum. Mesela bütün dolapların e, böyle kilitlenebilir olması büyük bir avantaj. E, biz çok yaşadık bu durumu. Olduğu gibi hepsi gidebiliyor. Hani o kullanılan kilit kalitesine göre de değişiyor ama benim şu zamana kadar e, gördüğüm birçok karavanda maalesef ki açılabiliyor. Zamanla deforme oluyor. Ama bunda öyle bir problem yok. Direkt açıyorsunuz ve metal olduğu için de bence e, bozulma riski çok az. E, tu- burada tabii tuvalet olarak dış, dıştan kasetli kullanmışlar. O da avantaj. Ama ben dediğim gibi özetleyecek olursam bu karavanı, bu karavanın alüminyum olması, hafiflik, bir kere en başta hafiflik, ağır bir karavanınız yok. Gideceğiniz bütün yollarda otomobil sürüyormuş hissi verecek. Arkada bir ağırlık olmayacak. İkincisi ahşabın şişme, işte sudan, su sebepli patlama, değiştirme gibi bir şansınız kesinlikle olmayacak. Üçüncüsü korozyon problemi. Yani herhangi bir yerden su alsa bile herhangi bir şeyin paslanma ihtimali yok. Zaten her şey alüminyum, ne kadar paslanabilir? Bence en büyük artıları bunlar. E, tabii işçilik ve e, orada içinde size verdiği bu güven e, ayrı. Ama dediğim gibi konsept ve şey olarak bu karavan gerçekten başarılı. Hadi ince detaylarına da bakalım. E, tabii şeyi söyleyeyim. Bu tarz bir karavan yapmak isterseniz Lions Concept ve Taurus'a e, ulaşabilirsiniz, İzmir'de yerleri. Bunun Türkiye'de yapılıyor olması beni gururlandırıyor. Ne demişler? Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bizi takip edin.